Kendimizi nereye kadar değiştireceğiz ve vardığımız noktada acaba kendimizi sevmeyi başarabilecek miyiz? Güzellik tarih boyunca hayatımızın merkezinde oldu. Bazen bir ifade biçimi, bazen bir güç aracı ve bazen de bir baskı kaynağı oldu.
Güzellik kaygısı, estetik kaygısı tarih boyunca her zaman vardı.
Simetrik bir yüz, ince bir burun, dolgun dudaklar ve pürüzsüz bir cilt. Toplumun dayattığı standartlar içinde kendimize yer bulmaya çalışırken aslında biz kimin hikayesini yaşıyoruz?